Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Kılıçdaroğlu'nun iddiasının altı kof çıktı. C H P'nin oyunu bozuldu. Y S K seçim bilişim sistemi üzerinde işlenen listelerin sandık seçmen listesi haline dönüştürülerek her seçim döneminde siyasi partilere verilmesine rağmen listeleri almayan C H P'nin bu iddiasıyla bilgi sahibi değil, fişleme peşinde olduğu anlaşıldı. Y S K Başkanı Muharrem Akkaya, hazırlanan seçmen listelerinin son derece güvenli olduğunu belirterek, anayasal bir kurum olan ve tüm kurul toplantılarını mecliste grubu bulunan siyasi parti temsilcilerinin katılımıyla şeffaf ve denetlenebilir bir ortamda yapan Y S K'nın çeşitli tartışmaların içine çekilerek yıpratılmamasını istedi. Akkaya, herhangi bir eksiklik, hata olmaması için seçmen listelerinin son halini siyasi partilere verdiğini, itiraz gelmesi halinde güncellemelerin yapıldığını kaydetti. Seçmen kütüklerinin seçime katılma yeterliliği taşıyan siyasi parti merkezlerince talep edildiğinde, Y S K tarafından bir seçim döneminde iki defadan fazla olmamak kaydıyla siyasi partilere verildiğini hatırlatan Başkan Akkaya, seçime katılma hakkına sahip siyasi partilere bu listelerin bir seçim döneminde istemeleri halinde iki kez verildiğini vurguladı. Böylelikle C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun iddiasının manipülasyon ve algıya dayandığı net bir şekilde ortaya çıktı. Akkaya, seçime girmeye hak kazanan, yeterliliği olan siyasi partileri Y S K ilan ediyor. Bir seçim döneminde seçime girme hakkı elde eden partilerin iki defa seçmen kütüklerini alma hakkı var. Kesinlikle hiçbir şey saklamadan bizde olan bilgileri olduğu gibi siyasi partilerle paylaşıyoruz. Onun dışında başka bilgi bilmiyorum. C H P'nin genel başkanının bizdeki bilgiler Y S K'nın elinde yok sözlerini ne amaçla söylediğini, kastı nedir onu doğrusu anlayamadım. Ama o sözlerle ilgili tahminim var ancak yorum yapmak istemiyorum dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.